Britanya adasından hepinize merhaba. Toprağı verimsiz, iklimi sevimsiz, tarıma elverişsiz bir ada ülkesi burası. Ve dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi burada da insanlar çok yoğun olarak ayçiçek yağı kullanıyorlar. Britanya'da ayçiçek yetişmez. Peki burada yaşayan insanlar ayçiçek yağını nasıl satın alabiliyorlar? İmkanları, güçleri var mı? Gelin size bir örnek vereyim. Şu anda İngiltere'nin en büyük süpermarketlerinden biri olan Extra Cash and Carry'deyiz. Sahibi çok saygın bir Türk iş adamı. Evet, şu görmüş olduğunuz beş litrelik ayçiçek yağını İngiltere'de asgari ücrete çalışan bir işçi yarım saatlik çalışmasıyla alabiliyor. Tam yarım saatlik çalışmayla bunu rahatlıkla alabiliyor. Öte yandan Anadolu'ya gelelim, Türkiye'ye gelelim. Medeniyetlerin beşiği, binlerce yıllık medeniyetlere <clears throat> ev sahipliği yapmış Anadolu'ya gelelim. Burada çalışan, bu, ver, bu verimli, bu bereketli topraklarda çalışan Türk insanı bir saatte yaklaşık yirmi üç yirmi dört liralık bir asgari ücret alıyor. Ve onun yarım saat çalışmasıyla alabileceği ayçiçek yağı işte gördüğünüz bir bardak ayçiçek yağı. Bir tarafta beş litre, bir tarafta bir bardak ayçiçek yağı. Peki Türk insanının kaderi neden böyle? Türk insanı varlık içerisinde neden yoklukta yaşıyor? Neden bu bolluk ve bereketlik içerisinde olan bu güzel coğrafyada fakr-ı zaruret içerisinde yaşamak zorunda kalıyor? Tek sebebi var. Tek sebep yönetim. Kimse Türkiye'nin şu anda yaşamış olduğu ayçiçek yağı krizini ve fiyatları savaşa bağlamaya kalkmasın. Evet, savaş bir sorun ama asıl sorun yıllardır uygulanan yanlış tarım politikaları. yirmi yıllık A K P iktidarı döneminde tarımda tam bir milyon kişi mesleğini terk etti. Tarlasını, tapasını terk etti, başka işlerle meşgul. Sebep girdi maliyetlerindeki aşırı yükseklik. Örnek vereyim, sadece son bir yıldan örnek vereyim. Geçtiğimiz yıl içerisinde gübreye yüzde üç yüz elli zam yapıldı. Zirai mücadele ilaçlarına yüzde iki yüz elli zam oldu. Elektriğe ve mazota yüzde yüz elliden fazla zam oldu. Bu kadar girdi maliyetine Türk çiftçisinin dayanması mümkün değil. İşte bunun için tarlasını, tapasını terk etti ve mesleğini bıraktı. Bu sebepledir ki bugün Eloğlu yarım saat çalışıp beş litrelik ayçiçek yağı alabiliyorken benim çilekeş Anadolu insanım yarım saat çalışıp ancak bir bardak ayçiçeği alabiliyor. Peki bunun çözümü var mı? Elbette var. Yönetim değişikliği. Bunun da yolu sandıktan geçiyor. Eğer bugün Türk milleti ucuz ekmek kuyruklarından, ucuz ayçiçek yağı kuyruklarından, ucuz benzin, akaryakıt kuyruklarından daha uzun kuyrukları Seçim sandıklarının önünde oluşturursa, elini vicdanına koyar, doğru karar verirse işte o zaman Türkiye'nin kaderi değişecektir. Derler ya, coğrafya kaderdir. Hayır, coğrafya değildir kader olan. Oyunuzdur kaderiniz. Kararınızdır kaderiniz. Ve önümüzdeki seçimlerde bu kararı vererek kaderinizi siz belirleyeceksiniz. Hayırlı olsun.